Dostlar günaydın. Sabah suyundayız. Bayağı bir papır denedim. Şimdi kaşığa geçeceğim. Umarım güzel bir şey kandırabiliriz. Dostlar günaydın. Sabah suyundayız. Yunus abi şimdi bir tane balık aldı. Wow. Kanka. <laughs>
Yine aynı kaşık.
Aynı kaşık. Markası söyleyelim mi yoksa sponsorun parası mı isteyelim? <laughs> Güzel ha kanka. Ne düşünüyorsun?
Aynen. Devam.
Devam mı?
Başladık sıra. Hadi sen de sıra.
Hadi bakalım, bol şans.
Hadi bir aksiyon. Vallahi hiç ya.
Hadi kral. Vay be. Helal be sana. Kanka vallahi helal ya. Sabahtan beri at çek yapıyorsun.
Sonunda.
Su üstüne vurdu ha.
Aynen.
Şöyle gösterin bakalım. Çok iyi vallahi. Sabah suyundayız. Bayağıdır at çek yapıyoruz. Yorulduk. Hava da çok soğuk. Tebrik ediyorum kanka.
Teşekkür ederim darısı başına.
Amin inşallah kral. <laughs> Denemediğimiz şey kalmadı. Maalesef biz alamadık kral. Helal kral. <laughs> Vallahi Yunus abi cayır cayır topluyorsun ha.
İkinci kaşık.
Kanka ben de kaşık istiyorum ya.
Nasıl?
Çok iyi. Vallahi helal ha. Çok hırçın bir balık yalnız ha.
Güzel. Tekli kanca yapıştır.
Ben de istiyorum ya. Bana niye gelmiyor ya bu kanka?
Hemen hemen. Gelecek. Devam.
<laughs> Çok iyi.
Hadi.
Kaşık istiyorum ben. Dostlar avımızı sonlandırdık. Şimdi balıkları da temizleyecek Yunus abi. Sizlere göstermek istedim. Ben maalesef bir şey yakalayamadım. Olmayınca olmuyor. Kısmet tabii ki. Hasta olmama rağmen balığa geldim. Hava çok soğuk ama sorun değil. Biz bu işi seviyoruz çünkü. Yunus abi ne düşünüyorsun kanka bugünkü av hakkında?
Bugünkü kısmetimiz güzel oldu. Sağ olsun. Kaşık.
<laughs> Bayağı bir iş yaptı. <laughs>
İşi yaptı aynen.
Harbiden ha.
Güzeldi bugün, keyifliydi.
Sen tabii balık tuttun, keyfin yerinde. Ben ne yapayım?
Kısmet.
Evet. Abi kasap gibi gözüküyorsun ha. Yemin ederim balık olsam çok korkardım senden.
Temiz işçilik. Al sana. Bunu ben hak ettim.
Kankalar on numara oldu. Akşam yılbaşı için balıklarımız hazır. Dostlar gördüğünüz gibi hiç balık yakalayamadım. Akşam suyuna tekrardan geleceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Umarım orada yakalarız. Yunus abi iki üç tane aldı. Vallahi tebrik ediyorum kendisini.
Aynen. Sağ ol.
Kısmetliydi.
Kısmet.
Aynen.
Bir dahaki alır.
Bir dahakine inşallah, aynen abi vallahi.
Aynen.
Hava inanılmaz soğuk ama yine de pes etmeden geldik.
Dondu.
Birazcık da hastayım. Abi balık aşkı işte. İnsan her şeyi yaptırıyor bakalım. Akşam görüşürüz. Umarım o zaman yakalarım. Kankilerim herkese selamlar. Yeni almış olduğum üç bin statik Shimano ile bir başlangıç yapacağım. Üstüyle başlayacağım. Meramıza geldik. Hemen oltamı yaptım. Bakalım balık alabilecek miyiz? Oo, atış yeri mükemmel. Atış yeri mükemmel de biraz önüne attım kanka, kusura bakma. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kamış güzel ha. Neyle aldın abi? Popper'la mı?
Buradan aldım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Akdeniz'de ilk balığım. Ben Çanakkale, Çanakkale avcısıyım.
Valla. Çanakkale'den mi geldin? Orada popülasyon çok daha iyi ama değil mi?
Sen ne diyorsun? otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, yüz.
Değil mi ya?
Tabii.
Abi tebrik ediyorum valla, gerçekten süper. Biz de şimdi geldik, şansımızı deneyeceğiz bakalım.
Nereden geldin?
Yani Adana'dan merkezden geldik de öyle ben de video çekiyorum.
Çek baba.
Şöyle göstereyim, abim yakaladı. İsmi neydi abi?
Mehmet.
Mehmet abim iki tane lüfer aldı şimdi popper'la. Biz de yeni geldik, şansımızı deneyeceğiz. Bol şans diliyorum abi.
Teşekkürler abi. Rastgele size.
Sağ ol abi, size de çok sağ ol. Hoppala. <laughs> Abi vallahi helal olsun ha. Maşallah dayı, yardırıyorsun ha. <laughs> Mehmet abi şimdi üçüncüyü aldı dostlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok yakından bastı peki, uzaktan bastı.
Yakından bak.
Yakında bastı değil mi? Tebrikler abicim. Süpersin. Dostlar şimdi karşımızda yunuslar geçti. Oraya çekemedim. Suyun üstüne çıktılar, geri indiler. Yunuslar balığı kovalıyor, bilginiz olsun. O yüzden biraz sıkıntı. Dostlar Yunus abi şimdi kaşıkla bir tane lüfer aldı. Avımız devam ediyor. Saatlerdir atıyorum ben de, maalesef tık yok kanka. Gizli gizli arkamdan gittim, balığı çektin ha kral.
Devam. <laughs>
<laughs> Vallahi tebrik ediyorum. Önümüzden tekne geçiyor. Bilerek yapıyorlar ha.
Dostlar sabahtan beri popper deniyorum. on beş gram jig ile devam edeceğim. Zebra Glow.
Gram var ha istersen.
Yo, eyvallah. üç gram laf olmaz be kral. <laughs> Eyvallah kral. Ama yoruyor ha spin. Ya popper yorma da şimdi mesela jig aksiyon verirken yoruyor. İnşallah.
Sen onu iki dakika tut öyle. Ben de bir fotoğraf makinemi çıkarayım.
Tuttum abi. Tamam. Dostlar abimiz şimdi güzel bir lüfer aldı. Bayağı bir hırçın bir balık.
Bir video çekersen bize de.
Çekerim abi ama önce şunu bir tutma şansın var mı? Dur. Şöyle önce bir sahteyi falan da göstereyim. Şöyle göstereyim dostlar.
<laughs> Eyvallah, eline sağlık. Sağ ol.
Mehmet abi sen ne yaptın böyle kral? Denizi topladın ya. <laughs> Abi sahteyi bir gösterebilir misin sen?
Neymiş onun, merak ettim.
Bizde canlı yok. Tık yok bizde. <laughs> Kamışı kıracağım en son.
Abi bu sahte Cemil Tonguç bana paketin içinde gönderdi.
Seviç'in, Seviç'in. Abi.
Kaç sene önce. He?
Biz saatlerden beri at çek yapıyoruz. Hiçbir şey yok. Mehmet abi cayır cayır topluyor.
Vallahi.
Vallahi helal olsun abi. Devam. Kankilerim gördüğünüz gibi tam beş saat su üstü ve maketlerle çalıştık. Maalesef biz hiçbir şey alamadık. Yanımızdaki arkadaşlar birkaç parça lüfer aldı. Bu videoda bu şekilde olacak. Diğer videoda görüşmek üzere.